İngiltere vizesi için gerekli belgeler. İşveren, pasaport, varsa eski pasaportlar, kimlik fotokopisi, 2 adet 3,5 x 4,5 cm ebatlarında arka fonu beyaz fotoğraf, Birleşik Krallık'taki eğitim kurumundan davetiye, kabul belgesi, kabul belgesinin içeriğinde öğrencinin okulun ve kurs bilgileri mutlaka yer almalıdır. Konaklama detayları, şirketin antetli kağıdına yazılmış İngilizce dilekçe, dilekçenin içeriğinde hangi görevde çalıştığınız, hangi tarihler arasında seyahat edeceğiniz ve seyahat amacınız belirtilmiş olmalıdır. Antetli kağıdınız yoksa kaşe imzalı olarak sunabilirsiniz. Şirketin faaliyet belgesi fotokopisi son 6 ay içinde alınmış olmalıdır. Şirketin vergi levhası fotokopisi, eğer matrahsız ise vergi ve matrah beyannamesi evrakları sunulmalıdır. Şirketin imza sirküleri fotokopisi, şirketin ticaret sicil gazetesi fotokopisi, son 3 aylık hesap hareketi ve bakiyeli banka hesap dökümü ve banka imza sirküleri, varsa tapu ve araç ruhsat fotokopileri, eğer kira geliriniz varsa kira gelirini göstermek için kira sözleşmesi fotokopisi de sunulmalıdır. Toplu nüfus kağıt örneği aslı.